Fidan almaya geldik. Aslında ağaç dikimi bitti ama havalar öyle güzel geçiyor ki yine bir ağaç dikebiliriz diye düşündüm. Bende olmayan nar ağacına bakacağım. Bir tane de kumkat mı alsam diye düşünüyorum. Belki bundan da alırım. Bu seradan birçok ağacımı alıp ektim. Daha büyüme aşamasındalar. En kısa zamanda nar ağacımı da ekmek istiyorum. Nar ağaçları da şu köşedeymiş. Tabii yapraklar dökülmüş. Ağacımızı aldık. Daha doğrusu fidemiz. Şimdi şu köşeye ekmeye gidiyoruz. Bakalım. Evet, benim ektiğim kış soğanlarım nedense dışarıya çıkmış. Allah Allah. Birisi mi çıkardı acaba? Neyse, tekrardan ekeriz. Bu kaçıncı ağacımız acaba? Geçen haftalarda ektiğimiz kiraz ağacı burada. Tam da bahçenin ortası oldu ama büyüyünce acaba nasıl olacak? Boş yer bıraktırmak istemiyorum ama bakalım artık. Olsun. Her yerde ağaç olsun. Burada da geçen sene ektiğimiz kayısı ağacımız. Aa, karnabaharlar olmuş. İnanmıyorum. Nihayet. Nereye ekelim? Evet, hemen köşeye.
Burası mı daha mı köşeye?
Güzel. Yo, dağılacak çünkü.
Çok da gitme.
Yukarıya doğru genişleyecek.
İyi mi burası?
Bence iyi. Şurada bir şeyler çıkmaya başlamış. Bunlar galiba geçen ay ektiğim bezelyeler. Daha kış e, bitmeden bezelyeler çıkmaya başlamış. Normal mi acaba bunlar? Bunlar da bakla. Baklalar bayağı büyüdü. Ocak ayının altısındayız. Normal değil bence. Hiç kar yağmadı. Evet, nar ağacına altı Ocak'ta ekiyoruz.
Soğanları ekmeye başladık. Geçen haftalar, haftalarda ektiğimiz marullar çıkmışlar. Eğer kar yağsaydı, çok soğuk olsaydı bu kadar büyümezlerdi. Ama tüm kışta hiçbir şey olmadan bekliyorlar. İlkbaharda yeniden canlanıyorlar ve kocaman oluyorlar. İleride Brüksel lahanası ve mor lahana var ama hala mor lahanalar çıkmadı. Birisi seyrediyor. Pişt, pişt. Gel bu tarafa gel. Pişt, pişt. Gel bakayım. Aa. Hayır, çıkma çıkma. Çıkma, sen kimsin? Yeni mi geldin buralara? Acır acır, aman aman. Oradan bak sadece. Şuradan bak. Gel buraya. Verecek bir şeyimiz de yok.
Evet.
Gübre de geldi. Oo, gübreler de geldi.
Yok yok dur dur.
Mutfaktaki atıklarımızı komposto yapıyoruz. Şöyle çukurlara atıyoruz. Çöpe değil, buraya. Daha sonra üzerine e, tahta, talaş ya da yumurta kabukları, yumurta kolisi kartonlarını parçalayarak üzerine koyup toprakla karıştırıyoruz. Şimdi bu çukur çok küçük. Biraz daha büyük çukur yapacağız buraya. Soğanlarımız ekildi. Bugünlük iş bu kadar.